Yollar yordu, yıllar yordu efendim. Gittiğim diken yol, yol be tabibim. Bilmediğim hüzün vurdu, ne edeyim? Tutunacak yoktur, dal be tabibim. İçimi kavuran yollar yan gider. Kayıp olmuş akar habersiz günler. Asra şayan olmuş geçer seneler. Aldığım yaralar zal be tabibim. Bu günah değil mi ezilip gitmek? Hüzünler kol gezer, bilmiyor bitmek. Herkesin çabası bir dilim ekmek. Herkes benim gibi kul be tabibim. Attığım içime dert, tasa, kaygı. Düzenler bozuldu, kalmadı saygı. Sar diyorum doktor, tutmuyor sargı. Derinden yandıran sol be tabibim. Kalbimde çıldıran dalgalı derya. İsyanlar, sitemler girmiş sıraya. Herkes meyil etmiş, sevilmiş dünya. Bulamadı özüm, sal be tabibim. Dermansız var yaram, yoktur tedavi. Yer sarı boyalı, göklerde mavi. Derdimin dermanı sensin ya kavi. Sarmaya yaralar kal be tabibim. Mutlu olur insan, tatlı dili yar. Hayatın düzeni insanda karar. Vallahi gördüğüm en çok da zarar. Tatlı dilli zarar, bal be tabibim. Yükü ağır olur mazlumun gayrı. Hak'tan ayrılırsan yol gider ayrı. Yapmaya yürekli, yap sevap hayrı. Beni yordu ayak, kol be tabibim. Efkarım bastı ya, bugün dertliyim. Sanki talih güldü, desen bahtlıyım. Bazen nahoş olan, bazen tatlıyım. Benim için türkü çal be tabibim.
Samedim halim bu, kimden yanayım? Sitemler fışkırır, candan canayım. Aman tabip söyle neden çalayım? Ömrü çürüten de yıl be tabibim. Ömrü çürüten de yıl be tabibim. Yıl be tabibim. Şiir Samet Yıldırım Sultani. Yorum Semra Güvenç.